Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak e, kripto para analizleri, M T R analizleri, e, airdroplar ve whitelistleri düzenli bir şekilde paylaşıyoruz sevgili dostlar. Bu hafta bir çekilişimiz var sevgili dostlar. Çekilişimiz e, piyasalar haftaya nasıl başladı videosunun altına yorum yaparak ve videoyu beğenerek çekilişe katılıyorsunuz. Bir dahaki pazartesi günü de kazananları açıklıyoruz sevgili dostlar. Zaten bu çekilişleri yapıyorduk. Biraz ara vermiştik. E, büyük çekilişimiz vardı hatırlarsanız bin dolar değerinde. O çekilişin e, ödüllerini dağıttıktan sonra artık her hafta yaptığımız çekilişlere de devam edeceğiz sevgili dostlar. E, biliyorsunuz sürekli airdrop ve whitelistler paylaşıyoruz. Airdrop'lar bir form dolduruyorsunuz ve ücretsiz çekilişe katılıyorsunuz. Size çıkarsa bedava token sahibi oluyorsunuz. Bunları kaçırmamanız önemli arkadaşlar. Whitelistlerde projeyi beğenirseniz belli yatırım yaparak piyasanın fiyatı, piyasadaki listeleme fiyatından daha ucuza alabiliyorsunuz. Yeni projeler yüksek risk içerir. Bunları da hatırlatmak istiyorum. E, Twitter adresimiz var Para Havadis adlı. Burada sürekli güncel gelişmelerle ilgili, ekonomiyle ilgili tweetler paylaşıyoruz. Bunları da takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Yine detaylı paylaşımları Telegram adresimiz var Para Havadis adlı. Oradaki buradan da takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Yine e, ekonomi haberlerini okuyabileceğiniz e, Para Havadis internet sitemizde mevcut sevgili dostlar. E, tekrarlayayım, çekilişe katılmayı unutmayın. E, bu çekiliş bir dahaki pazartesiye kadar geçerli sevgili dostlar. Ne yapın? Bunu da kay-, e, bunları da kaçırmayın. Tabii e, bizim kendi yaptığımız çekilişler, ücretsiz airdrop ve whitelistleri de kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olmanız lazım. Abone olurken de tüm bildirim seçeneği işaretlemeniz lazım ki özellikle bu çekilişler ne yapıyor? Bazen bir günlük oluyor, bazen işte birkaç günlük oluyor. Bunları da kaçırmanızı istemeyiz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, projeye geçelim. Proje Gate nokta io borsasından hem airdrop, airdrop olarak hem de elli tane şanslıya yedi tane DeltaFi dağıtacaklarmış sevgili dostlar. Hem airdrop olarak hem de ön satış olarak iki şekilde, e, ne yapacaklar sevgili dostlar? Yapacaklar. E, şimdi DeltaFi projesini ben daha önce anlattım size. YouTube kanalımıza DeltaFi yazarak, e, projenin detaylarını, geniş detaylarını oradan öğrenebilirsiniz. Ama ben yine yüzeysel size bahsedeceğim. DeltaFi projesi Solana ağı üzerinde hazırlanmış bir, e, merkeziyetsiz borsa sevgili dostlar. Şöyle Launch A P P kısmına girdiğinizde zaten cüzdanı bağlayabileceğiniz Bir alan görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Burada takas işlemleri, alım satımlar, e, staking pool'larını falan ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz sevgili dostlar. Bunları da ne yapıyoruz? Takip etmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Evet, şimdi airdrop'a nasıl katılacağız? Airdrop'a size verdiğim airdrop linkiyle şu sayfaya ulaşıyorsunuz. Bu sayfaya ulaştıktan sonra standart Twitter adresini falan takip edeceğiz. Gate nokta io borsasına üye olmanız lazım. Bu bir bilgileri yapabilmeniz için Gate nokta io borsasına üye değilseniz şu videonun linkini aşağıya bırakacağım. Hem de link bırakacağım. O linke tıklayıp komisyon indirimli üye olabilirsiniz. Gate nokta io borsasına nasıl üye olunur, nasıl para çekilir ve benzeri işlemlerin hepsini bu videoda detayları var sevgili dostlar. Şimdi U I D I D'mizi şuradan bir alalım öncelikle. U I D I D'mizi buradan alıyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz sevgili dostlar. Yapıştırdıktan sonra işte biz daha önce e, airdrop'a katıldığımız için bazı şeyler otomatik olarak geçebilir. Siz de geçmiyorsa siz o görevleri yapın sevgili dostlar. Yapmazsanız e, şey yapmaz. E, daha az çekiliş hakkına sahip olursunuz. İşte Gate nokta io borsasının kanallarına dahil olun diyor mesela. Biz daha önce dahil olduğumuz için hızlı hızlı geçiyoruz orayı. Yine İngilizce grubuna dahil olun diyor. Yine biz oraya dahil olduk. Ee, Startup sayfasını ziyaret edin diyor. Startup sayfasını ziyaret ettik. Hippo Global'i takip edin diyor. Takip ettik. LinkedIn hesabını takip edin diyor. Discord kanalına dahil olun diyor. Dahil olduk. K Y C doğrulamanızı yapın diyor sevgili dostlar. K Y C doğrulaması önemli. Eğer K Y C doğrulaması yapmazsanız, kazansanız dahi hediyelerinizi vermez. Kazanırsanız ne yapacak sevgili dostlar? kırk iki saat sonra yapılacak. Kazanırsanız spot cüzdanınıza DeltaFi diye bir alan açacak. Karşılığında kazandığınız token kadar ne yapacak? Onun ödülünü verecek sevgili dostlar. Evet. Startup şey airdrop böyleydi. Ön satışa nasıl katılacağız? Ondan bahsedeyim. Ön satış için de belli şartlar var. Yine Gate nokta io borsasına üye olmanız ve oturum açmanız, K Y C doğrulamanızı yapmanız lazım sevgili dostlar. Spot cüzdanınıza en az yirmi dolar atmanız lazım. Satış fiyatı da baktığımızda e, ne yazıyor sevgili dostlar? Hemen okuyalım satış fiyatını da. E, kitleme yok bu arada. Alır almaz e, satabileceksiniz. Satış fiyatı da şu anda bir yerde yazıyor ama nerede yazıyor göremiyorum şu an. E, Delphi'ymiş, bir milyar arzı varmış, S L P'ymiş. E, satış fiyatını göremedim sevgili dostlar. E, şurada bir yerde yazıyor. E, bazen bakar kör yapıyoruz ya. E, göremedim ama şöyle söyleyeyim size. Evet, sıfır nokta beş centmiş. sıfır nokta beş cent satış fiyatı. E, yirmi dolarlık yatırımda kırk tane DeltaFi alabiliyor musunuz sevgili dostlar? Ona göre hesabınızı yaparsınız. En az spot cüzdanımıza yirmi dolar atmamız lazım ama daha çok alım yapacaksanız daha çok atabilirsiniz. E, sözleşme var. Sözleşmeyi onaylamamız lazım. İşte yeni projenin yüksek risk içerdiği ıvır zıvırdan bahsediyor. Türkçe'ye çevirip okuyabilirsiniz. Ve V I P bir olmanız lazım. Gate nokta io borsasında V I P bir olmak için üç tane seçeneğimiz var.
Birinci seçenek otuz günlük süre içinde bir buçuk B T C'lik alım satım yapmış olmanız lazım ve spot cüzdanınızda yirmi G T token bulunması lazım. Veya e, spot cüzdanınızda yüz G T token bulunması lazım veya toplam cüzdan değerlerinizin sıfır nokta sıfır beş B T C olması lazım. O da iki bin dolar civarında bir para ediyor sevgili dostlar. Yani başka bir yatırımı, başka bir borsadaki yatırımınızı Gate nokta i o borsasına getirirseniz iki bin dolar civarındaki bir yatırımı yine V I P bir olabiliyorsunuz. Şöyle adamcının yanında V I P kaç olduğunuz yazar sevgili dostlar. V I P bir olduktan sonra ne yapacağız? Sayacın bitmesini bekleyeceğiz. Sayaç bittikten sonra şöyle yeşilleniyor. Bakın şu an sarı, şöyle yeşilleniyor. Yeşillendikten sonra tekrar bir sayaç başlıyor. Bu sayaç bitmeden buradan emir ver diyeceksiniz veya place order diyeceksiniz. Kaç kopya almak istiyorsanız, neydi? Bir kopyaydı. yirmi dolar eşitti. Buraya yazacaksınız. Burada bakalım tekrar bir kopya yirmi dolar eşit. Şu kadar token'da ne yapabiliyorsunuz? Alabiliyorsunuz. Ona göre, e, kaç kopya almak istiyorsanız ona göre siparişi ver diyeceksiniz. Sipariş verdikten sonra o dediğim ikinci sayaçta bittikten sonra size kaç tane alım hakkı çıktıysa spot cüzdanınızdan dolarlarınızı kesecek. Karşılığında DeltaFi diye bir token açacak. Onun karşılığında kaç tane token kazandıysanız onları size verecek sevgili dostlar. Ee, fazla anlatacağımız bir şey yok. Sürekli zaten Gate nokta i o borsa üzerinden anlatımlar yapıyoruz. Aklınıza takılan bir şey varsa videonun altına yazabilirsiniz. Destek olmak için videoyu beğenebilir, nokta daha olsa yorum yapabilir ve arkadaşlarınıza bizi tavsiye edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka proje anlatımında görüşmek üzere.